on dört Ekim, herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyim. Lavinia Queen Kraliçem'deyim. Az sayıda bir artı bir dairem kaldı. on adet daire kaldı. Geri sayım başlasın istiyorum. Ekim on dört. Hava mis gibi, insanlar denize giriyor. Sahilde yürüyüş alanlarında yürüyorlar. Havuzlar kapalı ama Mersin hala yazlık bir şehir olmaya devam ediyor. Giriş kısmından başlamak istiyorum. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Soracağınız tüm sorulara burada cevap vermiş olacağım zaten. Şimdi nereden, neden buradan başladım? Şu an koridordayım. Burada her katta beş daire var. Köşeler iki artı bir. Ortada kalan üç adet daire ise bir artı bir. Tek cepheli iki balkonlu bir daire. Neti elli metrekare ama iki balkonu da cam balkonla kapatabilirsiniz. Çünkü burada arkada, binanın arkasında klima motorlarının olduğu ekstra bir balkon var. Her katta çift asansör, çift yangın merdiveni var. Zaten burada full jeneratör var. Daire içerisindeki elektrik kesilse de elektrikli malzemeleri kullanmaya devam edeceğiz. İçeri doğru giriyorum. Kapı açık kalmış zaten, sıkıntı yok. Kapattım. Burayı seviyorum. Neden mi seviyorum? Gerçekten bölgenin en iyisi. Bakın bunu gururla söylüyorum. Bölgenin en iyisi. Neti elli metrekare. Girer girmez solda bir diyafon, bir ekran var. Ama bizim evimizde akıllı ev sistemi olduğu için burada gösteremeyeceğim sizi. Tek tuşla elektriği açıp kapatabilirsiniz. Suyu açıp kapatabilirsiniz. Bunu binaya internet bağlandığı an internet üzerinden de yapabilirsiniz. Ve asansörü de evden çıkmadan katınıza çağırabilirsiniz. Girdim. İki kapaklı vestiyerimiz mevcut. Zaten Alioğlu'nda standarttır bu bir artı birlerde iki kapaklı vestiyer. Yine standart olan şey tavan yüksekliği de standartın üstündedir. Geldim buraya. Duşakabini göstermeye gerek yok. Çamaşır makinesinin yeri burası. Lavabo, klozet bir artı bir daire içinde yeterli mi? Yeterli. Geldim yatak odasına. Salona en son gireceğim. Şimdi burada ufak tefek ayrıntılar var. Onu da anlatmaya çalışıyorum. Burada aidat bin beş yüz T L, üç adet görevli var. Kapalı otopark var. Açık otopark var. Kapalı çocuk oyun alanı var. Açık çocuk oyun alanı var. Kadın erkek ayrı hamam saunası var. Kışın haftanın iki günü çalışacak. Kapalı havuzda kışın haftanın altı günü çalışacak. Tabii bizde hala yaz olduğu için havuzları aktif hale getiremedik. Yatak odası oldukça geniş. Burası yatak başının olduğu yer. Karşıya T V'yi bağlayabilirsiniz. Benim dairem de dahil olmak üzere birçok komşum buradan geldi buraya kadar bu genişlikte bir gardırop yaptırdı. Tavana kadar kullanım alanını genişletebilmek için. Kapılarımız birinci sınıftır. Altını çizerek söylüyorum. İçindeki kilit kale kilit markadır. Standartın üstünde kalınlığa sahiptir. Kapı yüksekliği yine standartın üstündedir. L E D yerleri diğer odada da var. İster L E D bağlarsınız, ister stop, spot bağlayabilirsiniz. Stop diyorum yanlışlıkla. O arada bir can durmaz inşallah. Gel bir can, devam edelim. Geldik küçük balkona.
Buraya teknik balkon adı veriliyor zaten. Termosifonu buraya bağlayacaksınız sıcak su ihtiyaçlarınız için. İleride de eğer doğalgaz gelirse altyapısı zaten hazır. Kombinde bağlanacağı yer burası. Klima motorları arkada. İsterseniz burayı da cam balkonla kapatabilirsiniz. Yatak odasından da kalktığınız zaman bir artı bir dairenin en büyük avantajı zaten bu. Tamamı havuzu ve peyzajı görüyor. Sadece üst katlar denizi görüyor. Bu ev denizi görmüyor arkadaşlar. Aradan görüyor da ben ona görüyor demem. Bir tane hatta kız çocuğu bak orada oynuyor. Havuza girmeye çalışıyor galiba. Annesinin babasının haberi yok mu? Havuz kapalı. Havuz kapalı kapalı. Orada çocuk oyun alanı var. Lütfen gösterir misin? Tenis kortu var. Basketbol sahası var. En köşe olan yer mangal yeri. Bu akşam herkesi bekleyebiliriz. Burada aile ortamı bir yazlık site. Her, hep beraber akşam buluşuyoruz. Burada mangal yapacağız. Sizleri de bekleriz. Giriş kısmı burası. Onu da gösterebilir misin lütfen? Giriş kısmı orası. Kapalı otoparkında yine giriş kısmı orası. Kamelyalarımız da mevcut. Balkondan çıktım, yatak odasının balkonundan. Şimdi salon, mutfak iç içe. Klima buraya takılacak arkadaşlar. Yorumlar geliyor. Niye kırık, niye çıkık diye. Geldik salona. Salon, mutfak iç içe. Dediğim gibi burada L şeklinde bir mutfağımız var. Dolap kapakları lakedir arkadaşlar. Musluk çift fonksiyoneldir. Antibakteriyel tezgahımız var. Onun dışında tezgah mermer. Tezgah arası dediğimiz kısım da mermer. Dolap olarak yeterli mi? Bence yeterli. Bir kısmı aynalı kapaklarımızın, bir kısmı da sabit kapak. Kulpsuz modern bir açma yöntemi tercih edilmiş burada. Genişliği şu açıdan da istersen bir gel. Bu arada T V ünitesinin ya da televizyonun bağlanacağı yer burası. Burası duvar kağıdı arkadaşlar. Karşı tarafta boya. Yine burada da led ve e, spot yaptırabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bu evi şekillendirmek kolay. Kendi evimden biliyorum. Çünkü geniş bir pencere kapı kısmına sahip. İki tarafı da açılıyor. İki tarafı açılması da kocaman bir L takımı koymamızı sağlayacaktır. Uzun zamandır da burada video çekmiyorum ama neyse çekmiş olduk. Unutmuşuz biraz da. Biraz burayı hareketlendirmek lazım. Yeni komşular sahiplenmek lazım. Evet, balkondayım. Burada rahatlıkla oturup dört kişi kahvaltısını, öğle yemeğini, akşam yemeğini yiyebilir. Kimisi çayını, kimisi de farklı şeyleri yudumlayabilir. Burayı da isterseniz cam balkonla kapatabilirsiniz. Esinti var mı? Var. Evin en güzel yanı o zaten. Buradan da şöyle bir hızlıca bir göster istersen. Ondan sonra kapanışı nerede yapacağız? Şuradan da şu alanı göster. Evet. Ev bu çevrede baktığınız zaman en ideal evlerden biri. Eğer e, motosikletiniz varsa kapalı otoparkın olması büyük bir avantaj. Su deposu kocaman, onu söyleyebilirim. En üst katlarda burada güneş enerjisi koymak yasaktır. Tamamında su yalıtımı vardır. Çatıdan bahsediyorum.
Ee, evin en büyük özelliği yan komşuyu duyma şansınız yok arkadaşlar. Çünkü burada çift duvar var. Yan komşuyla bizim aramızda iki ayrı duvar var. Dolayısıyla arasında da ses yalıtımı var. Burada rahat, konforlu bir tatil geçirebilirsiniz. Burası yedinci kat. Buranın fiyatı iki milyon dokuz yüz bin lira. Burası denizi görmüyor ama dilerseniz onuncu kattaki daireyi almak isterseniz oranın fiyatı da üç milyon yüz bin lira. O deniz manzaralı. Balkona oturuyorsunuz. Direkt deniz karşınızda. Kat mülkiyetli, iskan alınmış, hemen taşınabileceğiniz huzurlu bir yaşam için sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki elli dokuz yirmi üçten beni arayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.